Denizlerin derinliklerinde doğanın en sıra dışı ve büyüleyici yaratıklarından biri saklıdır, balon balıkları. Bu eşsiz canlılar hem güzellikleri hem de taşıdıkları gizemlerle bilim dünyasını ve deniz tutkunlarını kendine hayran bırakır. Onların dünyasına açılan bu pencere sizi derin suların bilinmeyen sırlarına davet ediyor. Bu video, balon balıklarının benzersiz yaşam tarzlarını, şaşırtıcı özelliklerini ve ekosistemdeki rollerini keşfetmek için hazırlandı. Her anı merak uyandıran bu yolculukta onların gizemli dünyasına daha yakından bakacağız. Denizlerin bu renkli sakinlerinin sırlarını birlikte aralayacağız. Bu canlılar, sualtı dünyasının en ilginç görünümlerinden birini sunar. Onların dış görünüşleri, doğanın sanatsal dokunuşlarını yansıtır. Çoğu türü parlak ve canlı renklere bürünmüştür. Bu renkler hem türler arası iletişimi sağlar hem de potansiyel avcılar için bir uyarı işareti olabilir. Her bir balon balığı kendine özgü desenleri ve renkleriyle adeta bir sanat eseridir. Bu görsel şölen denizlerin derinliklerinde gizli bir hazine gibidir. Ancak balon balıklarını gerçekten eşsiz kılan, tehdit altında hissettiklerinde sergiledikleri inanılmaz savunma mekanizmasıdır. Bir tehlike anında hızla su veya hava yutarak vücutlarını balon gibi şişirirler. Bu ani dönüşüm onları avcılar için çok daha büyük ve yutulması zor bir hedef haline getirir. Bu etkileyici değişim, doğanın hayatta kalma mücadelesindeki yaratıcılığının çarpıcı bir örneğidir. Bir anda küçücük bir balıktan dikenli ve devasa bir topa dönüşmeleri izleyenleri hayrete düşürür. Bu, onların hayatta kalma stratejilerinin en bilinen ve en etkili yönüdür. Balon balıkları, dünya genelinde oldukça geniş bir coğrafi dağılıma sahiptir. Tropikal sulardan ılıman denizlere kadar farklı habitatlarda yaşayabilirler. Bu çeşitlilik, onların adaptasyon yeteneklerinin ne kadar güçlü olduğunu gösterir. Her tür, kendi yaşam alanına özgü özellikler geliştirmiştir. Mercan resiflerinin renkli dünyasından, okyanusların daha serin ve derin bölgelerine kadar birçok farklı ortamda onlara rastlamak mümkündür. Bu geniş yayılım, balon balıklarının ekolojik esnekliğinin bir kanıtıdır. Onlar, denizlerin farklı köşelerinde kendi yaşam alanlarını bulmuşlardır. Beslenme alışkanlıkları da türden türe farklılık gösterse de, genellikle kabuklu deniz canlıları ana diyetlerini oluşturur. Midyeler, istiridyeler ve yengeçler gibi sert kabuklu avları, güçlü çeneleri ve özel diş yapıları sayesinde kolayca kırabilirler. Bu, onların besin zincirindeki önemli rollerini vurgular. Bazı balon balığı türleri, diyetlerini algler ve diğer küçük organizmalarla da zenginleştirir. Bu esneklik, onların farklı besin kaynaklarından faydalanabilmesini sağlar. Onların beslenme biçimleri, deniz ekosistemlerinin karmaşık yapısını gözler önüne serer. Balon balıklarının çene yapıları ve dişleri, evrimin harikasıdır.
Bu özel adaptasyonlar onlara sert kabuklu avları parçalama yeteneği kazandırır. Adeta bir pense gibi çalışan bu ağız yapıları, besinlerini etkin bir şekilde tüketmelerini sağlar. Bu güçlü çeneler sadece beslenme için değil, aynı zamanda bazı türlerde savunma amaçlı da kullanılabilir. Onların beslenme süreçlerini gözlemlemek, doğanın mühendislik harikalarına tanıklık etmek gibidir. Her lokma bir hayatta kalma mücadelesinin sonucudur. Ancak balon balıklarının en bilinen ve belki de en tehlikeli özelliği, bazı türlerinde bulunan tetrodotoksin adlı ölümcül zehirdir. Bu nörotoksin, insan sinir sistemi üzerinde felç edici bir etkiye sahiptir ve küçük bir miktarı bile ölümcül olabilir. Bu zehir, onları avcılardan koruyan güçlü bir silahtır. Tetrodotoksin, balon balıklarının derisinde, iç organlarında ve bazen de kaslarında bulunur. Bu zehir, balığın kendisi tarafından üretilmez, aksine yedikleri bakteriler ve diğer organizmalar aracılığıyla vücutlarında birikir. Bu, doğanın karmaşık kimyasal etkileşimlerinin bir örneğidir. Bu zehirli yapı, balon balıklarının tüketimi konusunda ciddi riskler taşır. Özellikle bilinçsizce avlanıp tüketildiğinde insan sağlığı için büyük bir tehdit oluşturur. Bu nedenle balon balığı tüketimi konusunda son derece dikkatli olunması gerekmektedir. İnsanlar balon balıklarıyla sadece mutfak aracılığıyla değil, aynı zamanda dalış ve gözlem faaliyetleri sırasında da etkileşime girer. Dalış yapanlar bu renkli ve ilginç canlıları doğal ortamlarında görme fırsatı bulur. Bu karşılaşmalar deniz yaşamına olan hayranlığı artırır. Balon balıkları sualtı fotoğrafçılarının da gözde konularından biridir. Onların eşsiz görünümleri ve davranışları birçok belgesele ve fotoğraf sergisine ilham kaynağı olmuştur. Bu doğrudan gözlemler onların gizemli dünyasını daha iyi anlamamızı sağlar. Doğal yaşam alanlarının korunması, balon balıklarının hayatta kalması için temel bir gerekliliktir. Mercan resiflerinin tahribatı ve deniz kirliliği, onların yaşam alanlarını tehdit eden başlıca faktörlerdir. Bu tehditler tüm deniz canlılarını etkiler. Sürdürülebilir balıkçılık uygulamaları, balon balıklarının ve diğer deniz canlılarının geleceği için hayati öneme sahiptir. Aşırı avlanma ve yıkıcı balıkçılık yöntemleri deniz ekosistemlerinin dengesini bozar. Bu konuda bilinçli adımlar atmak zorundayız. Bu video, balon balıklarının gizemli ve büyüleyici dünyasına dair hem eğlenceli hem de eğitici bir deneyim sunmayı amaçladı. Onların yaşam döngüleri, savunma mekanizmaları ve ekolojik rolleri hakkında derinlemesine bilgiler edindik.
Bu yolculuk, denizlerin sırlarını aralamak için bir başlangıç noktasıdır. Uzman görüşleri ve bilgilendirici açıklamalarla desteklenen bu içerik, balon balıklarına dair merakınızı daha da artırmayı hedefledi. Onların dünyasına yapılan bu keşif, deniz yaşamının ne kadar çeşitli ve şaşırtıcı olduğunu bir kez daha gösterdi. Her bilgi kırıntısı büyük bir resmin parçasıdır. Balon balıkları denizlerin sadece bir parçası değil, aynı zamanda doğanın karmaşık ve hassas dengesinin de bir göstergesidir. Bu canlılar bize doğanın gücünü ve kırılganlığını hatırlatır. Her bir tür, ekosistemin benzersiz bir parçasıdır. Umarız bu video sizlere hem keyifli anlar yaşatmış hem de denizlerin bu muhteşem sakinleri hakkında yeni bilgiler edinmenizi sağlamıştır. Balon balıklarının dünyası, keşfedilmeyi bekleyen daha birçok sır barındırıyor. Onların hikayesi, denizlerin sonsuz hikayelerinden sadece biridir.